Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 11 Ağustos haftası için sevgili yay burçlarının niyetine güzel bir kahve falı bakımı yapacağız. Kalbinizden geçen dileğinizi, aklınızdaki kişiyi ya da o merak ettiğiniz konuyu kalbinizden geçirmenizi, niyetinizi bana göndermenizi istiyorum. Ben de sizin adınıza fincanımı kapattım, niyetlerinize ortak oldum. Bu arada kanalımda yay burçlarına özel videolar var. Onlara da bir göz atmayı unutmayın. Belki aradığınız cevap başka bir videoda sizi bekliyordur. Ve sizden küçük bir ricam, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin lütfen. Hadi o zaman eğer niyetlerinizi kalbinizden geçirdiyseniz ben de niyetiniz niyetimdir diyerekten fincanınızı açıyorum. Öncelikle bir bakalım fincanımızda neler varmış sevgili yaylar. Şimdi arkadaşlar bu hafta itibariyle veya bu hafta sonunda kendinize bakım yapmaya, görüntünüzü daha ön plana çıkarmaya, yani görüntünüze daha özen göstermeye başlayacaksınız. Geçmişte çok uğraştığınız bir işin düzenini kuracaksınız, emek vermişsiniz, emeğinizin karşılığını alacaksınız burada görünüyor. Son zamanlarda böyle gönlünüzde kırgınlık olan kişilerle bu hafta karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Perşembe ve Cuma günleri diyebilirim. Bazılarına artık mesafe koymaya karar vereceksiniz net bir şekilde. Şimdi bu hafta itibariyle yoğun bir koşuşturma içerisine gireceksiniz. Yoğun bir koşuşturma dönemi sizi bekliyor. Araya girip huzurunuzu bozan bir kadın söz konusu. Bir kadın var. Bu kişi iş, aile ya da komşu çevresinden olabilir. Huzur bozan bir tip. Bir de burada yakın bir zamanda kırsal bir yere gitmeniz ya da tarla, bahçe gibi bir alanda vakit geçirmeniz söz konusu. Pikniğe de gidebilirsiniz. Yeşilliklerin bol olduğu bir yerde görüyorum sizi. Çevrenizde bazı insanlar var. Kalabalıksınız yani tek başınıza değilsiniz. Şimdi arkadaşlar ilişki konusunda kafanız birazcık karışık. Ayrılık mı, devam mı kararını vermekte zorlanıyorsunuz gibi. Bazı konularda haksız yere suçlanmak sizi üzmüş ama bu durum sizin böyle kararlılığınızı arttırmış. Yaşadığınız bir hayal kırıklığı söz konusu. Hayal kırıklığından sonra beklenmedik başarılar kazanacaksınız. Yani bir şeyler gitmiş ama gittiği gibi su hızıyla, su gücüyle gelecek size.
Arkadaşlar burada ailenizle paylaştığınız bazı konular yüzünden böyle pişmanlık yaşamışsınız. Keşke söylemeseydim dediğiniz şeyler olmuş. Halbuki onları kendinize yakın görmüşsünüz, içinizi açmışsınız ama sonradan bunları gündeme mi getirmişler, başkalarına mı anlatmışlar, yüz yüze vurmuşlar bilmiyorum ama keşke söylemeseydim havasına girmişsiniz burada. Yakında alacağınız bir mesaj, bir telefon olacak ve bu sizi çok şaşkına uğratacak. Yüzünüz çok şaşkın bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Son zamanlarda yaşadığınız sıkıntılar böyle yavaş yavaş hafifleyecek. Önünüzde kısa süreli bir zor dönem var. Ama ardından böyle gönlünüzü ferahlatacak gelişmeler söz konusu olacak. Böyle bir hafta 10 gün canınızın sıkabileceği durumlar olacak veya canınızı sıkacak insanlar 10 gün içerisinde sizinle muhatap olacaklar. Şimdi hayatınıza yeni girecek olan bir kişi söz konusu. Bu kişi ben varım artık, birlikte her şeye göğüs gereriz diyerek böyle size destek olacak. Çok güçlü gibi görünüyor. Yani böyle sıkıntılarınızı sizden alıp götürecek ve size destek olacak bir kişiymiş gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar burada çok çalıştığınızı görüyorum. Aşırı çalıştığınızı görüyorum ama böyle emeğinizin karşılığını sanki alamıyor gibisiniz. Aile içinde özellikle kardeş ya da yakın akrabalarda böyle fikir ayrılıkları dikkat çekiyor. Büyüdükçe bir sorunlarını daha çok ortaya döken, büyüdükçe dertleri, sorunları yükselen bir kişi görünüyor burada. Kardeşiniz midir, ailenizden bir kişi midir bilmiyorum. <coughs> Çok pardon. Bir kişi söz konusu. Bir de arkadaşlar bu hafta içinde size güzel büyükçe bir hediye paketi görünüyor. Özel bir kutu böyle evinize gelecek. Birisi sizin evinize, adresinize, ikamet ettiğiniz yere gönderiyor bunu. Ve bu hediye böyle büyükçe bir şey gibi görünüyor. Şimdi sizi maddi manevi olarak yukarıya çekecek insanlar hayatınıza girecek. Size destek olacak insanlar girecek ve bunlar yakın kandaşlarınız değil, yabancı insanlar olacak ve siz ailenizden beklediğiniz veya çevrenizden beklediğiniz destekleri başkasından göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar evinizde midir, iş yerinizde midir bir yenileme, bir düzenleme, bir dekorasyon hazırlığınız olacak ve bu hafta böyle bir şeye başlayabilirsiniz. Burada fincanımızın üst taraflarına doğru bir tadilat, bir düzenleme söz konusu oluyor. Şimdi ailenizde sorumluluk almak istemeyen biri var. Bu durum böyle size hayal kırıklığı yaratabilir. Yapması gereken bir şey ama kabul etmiyor ve yapmıyor. Beklenmedik bir yerden gelen bir desteğiniz söz konusu. Değerli olduğunuzu size hissettirecek bu destek. Duygu sömürüsü yapan kişilerden uzak durmaya başlayacaksınız. Bu dönemlerde sanki böyle herkes yapmacık gibi geliyor size. Herkes böyle duygu sömürüsü yapıyormuş gibi görünüyor. Ve artık bunlardan uzak durma kararı alacaksınız.
Şimdi arkadaşlar niyetlerimizi güzel bir şekilde kalbimizden geçirelim. 3 tane dileğiniz var. Çok istediğiniz, üçü de birleşti ve su gibi akıp gitti diyebilirim arkadaşlar. Umduğunuzdan daha güzel bir muradınız gerçekleşecek. Yani umduğunuzun ötesinde bir heyecan, bir dileğin kabul olması söz konusu. Şimdi tabağımızda böyle burada elinize yeni bir evin anahtarı geçebilir. Bu ev, iş yeri ya da özel bir alan olabilir. Güzel bir yer görünüyor. Çevrenizde bazı kişilerin zor zamanlarda olduğunu duyacaksınız. Siz iyi olsanız da onların hali böyle sizi düşündürecek. Yani başkalarına koşacağınız bir anlar görünüyor burada. Bu hafta olma ihtimali yüksek. Yaşadığınız bazı olaylar sizi çok olgunlaştırmış arkadaşlar. Artık adımlarınızı daha dikkatli atacaksınız. Adımlarınıza daha önem ve daha düzen verip hayatınızda bu şekilde devam edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar burada borç veya para alışverişi gündeme gelebilir bu hafta. Bu defa şartları siz belirleyeceksiniz. Böyle yani biri sizden borç mu isteyecek veya siz mi birinden borç isteyeceksiniz? Ya da biri sizden borç isteyecek, şu tarihte vereceğim diyecek ama siz diyeceksiniz ki hayır ben bu tarihte istiyorum diye. Onun şartlarını siz belirleyeceksiniz. Bir para alışverişiniz söz konusu olacak. Şimdi çok sakin yapıda birisiniz. Sakinliğinizi bozacak olaylar yaşayabilirsiniz ama bunlara karşı burada dimdik durduğunuzu görüyorum. Şimdi bazı kişiler böyle sorunlardan kaçmak için sizden uzaklaşabilir ama bu sizi etkilemeyecek. Biri sizden kaçıyor gibi görünüyor arkadaşlar. Yakın zamanda evinize yeni bir eşya ya da farklı bir obje giriyor gibi görünüyor burada. Bilmiyorum, bir canlı dost da olabilir alabileceğiniz veya birinin size getirmesi, misafir kendisiyle birlikte getirebilir. Gündelik hayatınızda değişiklik yapma isteğiniz artacak. Bir seyahatte yüksek bir tepeden ya da kule gibi bir yapıdan manzaraya baktığınızı görüyorum arkadaşlar. Yüksekçe bir yerdesiniz ve oradan aşağıya bakıyorsunuz. Bir tık da böyle heyecanlısınız. Nabzınız yükselmiş gibi yükseklikten dolayı. Çevreniz bazı kararlarınızı hızlandırmanız için size baskı yapabilir. Bazı istekleriniz, kararlarınız var ama çevrenizdeki insanlar hemen yap, hemen yap diye görünüyor burada.
Uzun zamandır görüşmediğiniz kişilerle karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Onlara nasıl davranacağınızı düşüneceksiniz. Çünkü bir süre kırgınlık araya girmiş bir süreliğine. Ve o insanlarla yeniden gece ne konuşacağım veya nasıl davranacağım, iyi mi davranayım, kötü mü davranayım diye böyle düşünceler halindesiniz. Tabağımızın böyle köşe kısmında beklenmedik bir haber iş ya da özel hayatınızda heyecanlı bir gelişmeye yol açacak gibi görünüyor sevgili arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişinin bu hafta bize ne söyleyeceğini ya da bu hafta bizimle ilgili ne düşündüğünü konuşma kartlarımızdan hemen öğrenelim. Sizden isteğim aklınızdaki kişiye odaklanın. Ben de sizin niyetinize soruyorum. Aklımdaki kişi bu hafta benimle ilgili ne düşünüyorsun veya bu hafta bana ne söyleyeceksin? Bu kartımız kendini attı. Seni sevmiyorum dedi. Atan kartların dışında tekrardan her zaman bir kart daha alırım. Çünkü o bizim enerjimize çıkmadı diye düşünüyorum. Yani konuşma kartlarında en azından böyle düşünüyorum. Seninle ciddi düşünüyorum dedi. Şimdi öncelikle bir kendine atan kartımız seni sevmiyorum dedi bize. Bu kişi size karşı bir soğuk bir sıcak yapıyor olabilir veya size karşı kırıldığı veya size karşı yükseldiği durumlar olabilir. Bunun karşılığı olarak seni sevmiyorum diye inat bir şekilde bunu söylemiş olabilir. Gerçek duygusunun bu olduğunu düşünmüyorum. Bu kartı zaten biz çekmedik. Kendi kendine bu kart dışarıya çıktı. Normalde de bu kart çıktığında gerçek duyguyu göstermiyor. Yani bu kişi öfkeli bir anda bunu size söylüyor. Bizim çektiğimiz kartımızda seninle ciddi düşünüyorum dedi. Seninle ciddi düşünüyorum kartı bizim için daha önemli. Bu kişi sizi sıradan geçici bir kişi olarak görmüyor. Bazı şeyleri aşmanız gerektiğini inanıyor, düşünüyor ve temelinde de seninle ciddi düşünüyorum dedi. Evet sevgili arkadaşlar, umarım bu açılım sizin için faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve hislerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Dualarınız kabul, yollarınız açık, keseniz bol bol bereketli olsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.